Bu dersimizin konusu Deşt-i Ercan. Buna bazen Deşt-i Erjen ya da Deşt-i Ercen denilebiliyor. Terkiple ilgili örnek bir seyir bulamadığımız için Tamburi Artin tarifine uygun bir seyir biz yazmaya çalıştık. Örnek ezgiye Hüseyni perdesinden Muayyer perdesine atlanarak başlanmış. Hüseyni perdesine bir inişten sonra Gerdaniye perdesine çıkılmış ve Acem perdesiyle Hicaz sesleri de kullanılarak Dügah perdesine gelinmiş. Ardından Acem perdesi alınarak Hüseyni perdesinde bir kalışta Uzzal edası gösterilmiş. Acem perdesi kullanılmaya devam edilmiş. Hicaz perdesi çargah perdesine çevrilmiş. Ardından Buselik perdesi de kullanılarak Dügah perdesine Buselik edası ile inilmiş ve hemen ardından yine Buselik perdesi kullanılarak Aşiran sesleriyle Aşiran perdesine gelinerek Buselik Aşiran gösterilmiş ve cümle bitirilmiş. Deşt-i Ercan terkibiyle ilgili tarifi sadece Tamburi Artin'de buluyoruz. Onun verdiği tarife göre birkaç şey söyleyelim. Terkip, Uzzal terkibinin Buselik Aşiran sesleriyle karara varmasıyla oluşur. Seyre Hüseyni edasıyla başlar. Dügah perdesine Hicaz sesleriyle indikten sonra Acem perdesine çıkar ve Buselik perdesini kullanarak Buselik Aşiran sesleriyle karara varır. Terkibi oluşturan terkipler Uzzal ve Buselik Aşiran'dır.